Hepinize merhabalar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Takipçilerim saç modelimi yönlendiriyor. Yukarıda gördüğünüz saç modelini yapmamı istiyorsunuz, yoksa bu modelde devam etmemi istiyorsunuz? Aşağıdaki anketi dolduruyorsunuz. Siz hangi modeli istiyorsanız ben o tıraşı alıyorum. Anketin sonucu yukarıdaki saç. Saç kesiminden önce saçları yıkıyoruz. Şimdi yıkayacağımız şampuana, sabuna kadar siz seçiyorsunuz. Wella ile mi yıkayalım, Kadir Alkan'la mı yıkayalım, yoksa kalıp sabunla mı yıkayalım? Aşağıdaki anketi hemen doldurun arkadaşlar. Bir sonraki anketimizde de saçımızı neyle yıkayalım diye sormuştuk. Kalıp sabun çıktı ne yazık ki. Hadi Hasancan başlayalım artık tıraşı.
Abi gerçekten kalıp sabunla mı yıkayacağız?
Oğlum takipçilerim ne istiyorsa onunla yıkayacağız. Bizde kolpa yok. Yıka.
Başlayalım abi.
Hasancan sabunu en arkadan başlıyorsun. Saç ıslak oluyor, sabun da ıslak oluyor. En arka enseden öne doğru. Öteki türlü saçı kopartır. Bunu da bilgi olarak kenara yazın arkadaşlar. Oh, bildiğin hamamdayım sanki ha. Hamam sabunu bu. Evet, kalıp sabunla saçları yıkadık. Söz verdiğimiz gibi videoda göreceksiniz. Şimdi son sorumuzu soruyoruz. Yanları sıfır yapalım mı, kazıyalım mı, yoksa kazımayalım mı? Aşağıdaki anketi doldurun arkadaşlar. Evet, ankette yanları kazımamız çıktı. Hadi artık bu tıraşa başlayalım. Üstler kısa, yanlar sıfır. Hayırlı olsun. altı aydır uzattığım saçları takipçilerim istiyor diye kesiyorum. Hadi başlayalım. Hasancan bak, benim kafamın parietal kemiklerim belirgin ve bu üst kısmı basık. Eğer şöyle kesersek kademeli kısadan uzuna yanlar çok güzel durur. Duruş pozisyonu bak sana bir prototip olarak göstereyim. Kafamı şu hale getirmeni istiyorum kardeşim. Hasancan kafanın arkasına gelirsek de bak oksipital bölüm belirgin ve kafamın burası basık. Burayı da kısa kesersen patlar. Burayı uzun tutmalısın ki burası da duruş pozisyonu şöyle olsun. Eyvah, gitti saçlar be. Ama takipçilerim için değer mi? Sonuna kadar. Arkadaşlar nasıl olmuş yeni saç stilim? Öncesi mi sonrası mı? Lütfen bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi, elbette bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız da yorum kısmında bunlardan da bahsetmeyi unutmayın. Görüşürüz.